Seni koyalım bakalım buraya. Aferin bebek. Şimdi sana güneş gelmesin. Hey, uyandın mı bakalım sen? Hey, uyanmış. Tatlı seni. Hadi alalım seni bakalım. Hadi alalım. Kundan. Oo, tamam tamam canım, tamam. Açalım kundanı. Evet. Geldin mi sen? Aferin sana. Cici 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 sana. O bebek, gel bakalım. Şimdi sana süs vakti. Bu bandanayı deneyelim mi? Bakalım nasıl oldu. Nasıl oldu böyle, güzel mi? Diğerini deneyelim. Bu pembe nasıl peki, kıyafetinle uygun mu? Bu da iyi değil mi kızım? Evet, bu da güzel. Biraz büyük. Bu da güzel. Lacivert sana çok yakışır. Değil mi kızım? Bunu da çıkartalım. Ama en güzeli bu galiba. Siyah ve simleri var. Bakın, bu tam kafana göre oldu. Aferin sana. Güzel mi? Aferin. Bir daha, bir daha, bir daha mama, bir daha. Al bakalım. Bu bir fıstık. Ham ham ham. Bir daha. Ham ham ham. Bir daha. Ham ham ham. Çok güzel oldu. Tamam, daha mı çok istiyorsun? Hadi bakalım, şimdi kakanı yap. 1, 2, 3. Aa, kakalar yapıldı mı? Aferin sana, aferin sana. Kakalar yapıldı mı? Aferin sana. Poponu silelim. Tamam. Şimdi bacakları açalım. Tamam. Silelim, silelim. Tamam. Oo bebeğim, susadın mı sen? Al bakalım suyunu iç. Çok güzel değil mi? Susamış mısın sen? Tamam. Annem canım, çişin mi geldi? Oo. Aa, çişleri yaptın mı? Çişleri yaptın mı? Aferin sana. Bakayım. Biraz da burayı ıslatmışsın. Olamaz. Ama şimdi sana bakım yapacağım, tamam mı? Yemek yedikten sonra dişlerini fırçalıyoruz.
Aferin. Aferin. Evet, hadi kremleri sürelim Ayşecik.
Çıkıyor işte değil mi arkadaşlar?
Evet, getir bakalım elinden. Şöyle parmağınla sürsene Ayşe'cim. Aa, evet, öbür yanağına da. Öbür yanağına da. Ellerine ve ayaklarına. Ayaklarına. Suratına da. Yumuşak yumuşak.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.